12 ay içerisinde akupunktur, botoks, estetik yaptırdın.
Dışarıda mı? Çok saçma oluyor.
Takı.
Ne zaman yaptırdın?
Yazın olmuştu.
Kaç tam tarihin ne zaman?
Temmuz, Ağustos olması lazım.
Temmuz mu Ağustos mu?
Temmuz.
Evet efendim, şu an kan vermeye geldiniz.
Hı hı.
Bir salgın var, koronavirüs.
Evet.
Buna rağmen kan veriyorsunuz, duyarlı davranıyorsunuz. Buradan vatandaşlara bir talebiniz olacak mı?
Siz de kan verin. <laughs> İlk defa veriyorum zaten de öyle bir denemek istedim.
Evet. Peki virüsten korkuyor musunuz? Koronavirüs.
Yok. Bir sıkıntı yok yani.
Hocam, bugün sizin aracınıza konuk olduk. Malum koronavirüs salgını var. Sizler de önleminizi almışsınız. Hijyen konusunda gayet sağlıklı bir ortam. Vatandaşlar da size güvenerek buraya gelip kan veriyor. Az önce de bir vatandaşla görüşme yaptık.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Şu an vatandaşlarımızın kan bağışına talebi azaldı. İster istemez biraz tereddütleri ve çekinceleri var. Bizler görevimize devam etmeye çalışıyoruz. Çünkü kan acil değil, sürekli olan bir ihtiyaç.
Şu anda Kızılay'ın stokları Türkiye'nin 2-3 haftası gibi durumlarda, normal olağan durumlarda yeterli. Ama eğer bağış devam etmezse bu ileride kan yönünden de sıkıntı yaşayacağımız anlamına geliyor. Bu yüzden bağışların devam etmesi lazım. Biz de çalışmaya devam ediyoruz. İnsanlarla temas riskimiz olmasına rağmen, karşıdaki bağışçının veya bağışçının yakınının hastalık riski taşıma ihtimaline rağmen işimize devam etmek zorundayız. Çünkü bizden kan bekleyen insanlar var. Bu yüzden işimize devam ediyoruz. Tabii ki gerekli tedbirleri de almak zorundayız. Bunları da almak için kurumumuzun elinden geldiğince imkanları dahilinde gerekli tedbirlerimizi aldık. Mümkün olduğunca insanlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bu şekilde bağış almaya devam ediyoruz. Ama şu an bağış anlamında ciddi manada bir sıkıntı var. Umarım toparlarız. Yani ülkemizde gerekli tedbirler de alınıyor. Bakanlık da elinden geldiğince tedbirlerini alıyor. Tabii ki bireysel manada herkese iş düşüyor. İnsanlar dikkatli olmalı. Mümkün olduğunca evlerinden çıkmamalı. Eğer bir işi yoksa hijyen kurallarına özen göstermeli. Beslenme, uyku gibi şeylere dikkat etmeli. Bunlara önem vermezsek yani önümüzde bir İtalya örneği var. Avrupa ülkesi, modern bir ülke ama bir anda salgının pençesine düşmüş durumda. Çok fazla sayıda vaka ve ölüm görüldü. Bu yüzden işimizi ciddiye almalıyız. Birey olarak ve özellikle risk grubu olan yaşlı, kronik hastalığı olan kişileri bu şekilde dikkat etmeye çağırıyoruz.
Hamile. Ha, evet.
O şekilde.
Evet. Peki hocam buradan kan vermek isteyen vatandaşlara neler söylersiniz? Gayet şu an steril, hijyen bir ortam.
Evet.
Gönül ferahlığıyla gelip kan verebilirler mi?
Tabii ki. Yani biz burada insanlara dikkat ediyoruz. Belli korona ile alakalı bazı önlemler de aldık. Mesela daha önceki çalışma şartlarımızda biraz daha farklılıklar oldu. Bağışlar arasında teması azaltmaya yönelik çabalarımız var. Yani burada mümkün olduğunca insanlara bir bulaş olmayacak şekilde çalışmaya çalışıyoruz. Korona açısından insanları sorgulamak şeyimiz var. Artık bağışçılar geldiğinde onları sorguluyoruz. Yurt dışı temaslarını, yurt dışından biriyle gelen temasını, son 2-3 hafta içindeki ateş, öksürük gibi bir semptomu olup olmadığını. Hani elimizden geldiğince insanlara güvenilir bir kan ulaştırmaya çalışıyoruz. İnsanlar da bağışa bekliyoruz çünkü bu kan dediğim gibi acil değil, sürekli ihtiyaç ve hepimizin ihtiyacı. Bugün benim, yarın başkasının, bilemeyiz onu. O yüzden muhakkak kan bağışına bekliyoruz insan.
Hı.
O yüzden sizden Temmuz'a kadar kan bağışı alamayacağız. O şekilde. Tamam.
Hadi ya.
Sen şeyini al. Kayıtlarını al.
Evet, iyi niyetinize rağmen şu an Temmuz'a kadar kan alınamayacak. Temmuz'a mutlaka geleceksin sanırım.
İnşallah denk gelirse gelirim.
Evet. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Şöyle isterseniz kan bağış alanında, kan aldığımız alanda arkadaşlar geçebiliriz.
Arkadaşlar kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Sağ olun. Hoş geldiniz.
Koronavirüs salgını var. Önlemlerinizi almışsınız.
Evet, bütün Türkiye Kızılay'ı olarak, Türk Kızılay'ı olarak bütün önlemler alındı. Biz de bu konuda hususiyet gösteriyoruz. Bütün vatandaşlarımıza kan bağışına bekliyoruz. Çünkü virüs salgınları bütün toplum dışarı çıkmıyor ama kan ihtiyacı da aynı şekilde devam ediyor. Sağlığı olan kişileri kan bağışına davet ediyoruz.
Koronaya karşı gördüğünüz üzere bütün önlemler alınmaktadır. Sağlıklı olan tüm bireyleri kan bağışına davet ediyoruz buraya. Yani sağlıklı olan bireylerin kan bağışı yapmasında hiçbir sakınca yoktur. Gördüğünüz üzere bekliyoruz.
Peki Türk Kızılay'ı olarak virüse karşı önlemlerinizi almışsınız.
Evet, tabii ki.
İlaveten birçok kamu kuruluşuna baktığımız zaman izinler arttı ama siz virüse karşı buradasınız, çalışmanızı sürdürüyorsunuz.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Yani şöyle bir durum var. Şu an hayat devam ediyor ister istemez ve bizim kan stoklarımızın hep dolu kalması gerekiyor. Korona evet var. Şu an daha da kötü olmaması için diğer tarafı da düşünmek gerekiyor. Bizim mecburen yani görevlerimizin başında olmamız gerekiyor. Biz kaçarsak yani daha hiç olmaz.
Evet, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.